Merhaba sevgili öğrencilerim. 7. sınıf matematik uygulamaları dersi, seçmeli dersi, 1. dönem örnek 2. yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, 10 sorumuz var. Her sorunun puan değeri 10. Durdur kendin çöz. Aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İbrahimhoca.33 Instagram adresim. Beni yine buradan da takip edebilirsiniz. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır diyor. Bize bakalım hemen sevgili öğrenciler. Rasyonel sayılarda çarpma. 1. İşarete karar verelim. 2. Sonuca karar verelim. Biri negatif bir sayı, biri pozitif bir sayı. Negatif bir sayıyla pozitif bir sayının çarpımı tabii ki negatif olur. Daha sonra payların çarpımını paya yazıyorsun. 4 kere 2 8 eder. 5 kere 3 de paydanın çarpımında payda yazıyorsun. Eksi 8 bölü 15 tabii ki. Doğru cevabım D seçeneğidir. 2 numaralı sorumuz, bir sayının iki fazlası 10 ise bu sayı kaçtır diyor bize. Denklem çözerek yapalım bunu. Bir sayımız x, bunun iki fazlası 10 ise diyor bize. X artı 2'nin 10 olmasını istiyoruz. Artı 2 karşı tarafa eksi 2 şeklinde geçirdim. X burada 10 eksi 2'den 8 şeklinde bulabiliriz. Doğru cevabım B seçeneğidir. 3 numaralı sorumuz, tabeladaki denklemin çözümünü sağlayan x değeri kaçtır diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Şimdi baktığın zaman burada küçük olan x değerini büyük olanın yanına getirmen gerekiyor. Sayıyı da diğer tarafa doğru götürebilirsin. Mesela burada 4x var, burada da 2x var. 2x küçük, bunu büyüğün yanına götürebilirim. Yani 4x'i sağ tarafa alırsan da sonuca ulaşırsın ama böyle yaparsan senin için daha iyi olur. Karşı tarafa geçerken işaret değiştirdiğini lütfen unutma. Eksi 2x'i yazdım. Artık 2x burada yok. Buradaki artı 5'i de karşı tarafa eksi 5 şeklinde geçirmem gerekiyor. Artık burada artı 5 yok. Şimdi çocuklar 4x'ten 2x'i çıkartırsam geriye 2 tane x kalmaz mı? Eşittirimi koydum. Bakın eksi 1, eksi 5. İkisinin toplamı eksi 6 eder. Benden buradaki x değerini istiyor. Eşitliğin her iki tarafını 2'ye bölerek sonuca ulaşabilirim. İkiler birbirini götürdü. X eşittir eksi 6 bölü 2'den eksi 3'ü bulabilirim. Doğru cevabım A seçeneğidir. 4 numaralı sorumuz eksi 3 bölü x rasyonel sayı olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor bize. Çocuklar eksi 3'ü paydaya burada eksi 2'yi getirebilirim sevgili öğrencim. 3 bölü 2 rasyonel bir sayıdır. Eksi 3'ün altına B seçeneği eksi 1'i getirebilirim. Rasyonel bir sayı olur. Eksi 3'ün altına D seçeneği 1 getiririm. Rasyonel bir sayı olur. Kesirlerden aklına gelsin. Eksi 3'ü hiç olmayan tabaklara bölüştürüyorsun. Burada ne var biliyor musun? Burada bir belirsizlik var sevgili öğrencim. Bak, bu rasyonel sayı olur.
0'ı 3'e böldüm. Tamam. Hiç olmayan elmayı 3 tane tabağa paylaştırırsan her bir tabakta hiç elma olmaz. Belirli bir şey var burada ama 3'ü eksi 3'ü hiç olmayan tabağa paylaştırıyorsun. Burada bir belirsizlik var. Rasyonel sayı belirtirken payda da 0 olmaz. Doğru cevap C seçeneğidir. 5 numaralı sorumuz aşağıdaki şekilde verilen terazi denge durumundadır. Terazi verilen şeftaliler eşit kütlelidir diyor. Şeftaliyi vermiş. Burada kütleleri de bir birim kütle diyor. Buna göre bir birim kütle kaç adet şeftaliye eşittir diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrencim. Şimdi bir birim kütle bir burada, bir burada, bir burada. Toplamda kaç olur? 3. Bu eşitse eşitliği hemen buraya koydum. Şeftalinin her bir tanesine de A diyelim. Kaç tane var orada? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı. O zaman ben buna 6A diyorum. Bakın soruyu iyi anlayalım. Bir birim kütle kaç adet şeftaliye eşittir diyor. 3'ü burada 1 yapmak için uğraşalım. Her iki tarafı 3'e böleceğim. 3'ler birbirini sadeleşti. 1 kaldı. Bir birim kütlenin eşiti 6A bölü 3'müş. 6A'yı da 3'e böldüğün zaman ne olur? 2A. A dediğimiz şey ne? Burada şeftali. O zaman bir birim kütle 2 tane şeftaliye eşittir diyebilirim. Cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz x artı 2 18 olduğuna göre x sayısı kaçtır diyor bize. X artı 2 18 sevgili öğrenciler, x'i burada yalnız bırakmak için artı 2'yi karşı tarafa eksi 2 şeklinde atarım. Eşitliğin her iki sol tarafında x yalnız kaldı. Artık artı 2 yok. Eşittir 18'den de 2'yi çıkartarak x'i burada 16 şeklinde bulabilirim. Doğru cevabım C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yukarıdaki eşit kollu terazi dengededir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi terazinin denge durumunu bozmaz diyor bize. Şimdi çocuklar maviler birer kilogram, sarılar burada ikişer kilogram ama oradaki pembe olan ağırlığa x demiş. X'in kaç olduğunu bilmem gerekiyor benim burada. Doğru mudur? Doğru. Peki. Şimdi bunlara ben x dedim. Buraya x dedim. Eşitliğin sol tarafında bakın burada iki tane x oldu mu? 2 tane x oldu. Bakın burası 2 kilogram, burası 1 kilogram. İkisinin toplamı 3 kilogram. 2x artı 3 sol tarafta var. Eşittir hemen burada ekledim. Terazi çünkü dengededir diyor. Bakın burada x var. Burada 2 kilogram var. 2 kilogram var. 1 kilogram var. 1 kilogram var. Toplamda burada x var. Artı 2, 2 daha 4, 1 daha 5, 1 de burada 6 var. Peki x artı 6'yı da bulduk. Şimdi sevgili öğrenciler x'i karşı tarafa atıyorsun burada. Değerini bulacaksın. Eksi x olarak attım. Artı 3'ü de karşı tarafa eksi 3 şeklinde götürürüm. Artı 3 artık burada yok. X de burada yok. 2x'ten x'in bir tanesini çıkartırsan geriye x kalır. Eşittir'e ekledim. 6 eksi 3 o da 3 olarak bulduk. X'in değeri 3'müş sevgili öğrencilerim. Şimdi buna göre seçeneklere bakalım. Sol kefeye 2 kilogram ekledin.
Sağ kefeye 2 kilogram ekledin, sol kefeye 1 kilogram ekledin. Ya bu zaten dengede. Ne yapman gerekiyor? Sola da sağa da eşit miktar eklemen gerekiyor. Sen sola 2 eklersen, sağ tarafa 1 eklersen terazinin denge durumu bozulur tabii ki. A seçeneğini eledim. B'ye bakıyorum. Sağ kefeye bu kütleye eklemek diyor. Bu kütle zaten kaçtı? 3'tü. Sol kefeden de bu kütleyi çıkartırsan birine 3 ekliyorsun, birinden 3 çıkartıyorsun. Yine terazinin dengesi bozulur. B seçeneğini de eledim. Buraya bakalım. Sağ kefeden ve sol kefeden birer kilogram çıkartmak. Doğru cevabım bu sevgili öğrencim. Yani ikisini de şöyle diyelim mesela. 20 kilograma 20 kilogram olduğunu düşünelim. Sağ kefeden sol kefeden birer kilogram çıkartmak diyor. Sen buradan birer kilogram çıkartırsın, burası 19 olur. Sağdan da birer kilogram çıkartırsın, burası da 19 olur. İkisini eşit miktarda eklersen, ikisini eşit miktarda çıkartırsan terazinin dengesi bozulmaz tabii ki. Doğru cevabım C seçeneğidir. Mesela D seçeneğine de bakalım burada. Sağ kefeye bu kütleyi eklemek. O kütleyi ekliyorsun, o 3 kilogramdı. Sol kefeye de 1 kilogram ekliyorsun. Birine 3 ekliyorsun, birine 1 ekliyorsun. Terazi tabii ki dengeden durmaz. Dengede bozulur. O denge sürmez bu şekilde. Eşit olmaz yani. D seçeneğini de bu şekilde eleyebilirim. Bir diğer sorumuz yukarıdaki denkleme göre A sayısı kaçtır diyor bize. A'yı yalnız bırakalım. Önce A'nın olduğu bölümde eksi 2'yi karşı tarafa artı 2 şeklinde attım. Yani eşitliğin sol tarafında artık bura yok. 5 tane A oldu. Sağ tarafında 43'te de 2'yi toplarsan 45 olur. A'yı nasıl yalnız bırakabilirsin? Yanındaki 5 kat sayısını yok ederek. Bunu hemen her iki tarafı 5'e böleceğim. 5'ler birbirini götürdü. A eşittir 45 bölü 5'ten 9 sonucuna ulaşabilirim. Doğru cevabım A seçeneğidir. 9 numaralı sorumuz bu işlemin sonucu kaçtır diyor. Rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma işlemini yapıyorsun. Soldan sağ tarafa doğru gidebilirsin ama paydaların eşit olması gerekiyor. Buradaki 5'i 4'ü ve 10'u 20'de buluşturabilirim. 5'i burada 4 ile genişletirim. 4'ü burada 5 ile genişletirim. 10'u da 2 ile genişletirsem hepsi artık 20 olur değil mi? 4 kere 3 12 yazıldı. 4 kere 5 20 yazıldı. 5 kere 1 5 yazıldı. 5 kere 4 20 yazıldı. 2 tane 7 14 eder yazıldı. 2 tane 10 20 eder yazıldı. Eşittir mi koydum. Şimdi paydalar zaten hepsinde de 20 oldu. 20'yi burada yazdım. 12 5 ile burada topla diyor 14. Pardon, 12 ile 5'i topla diyor 17. Daha sonra 17'den 14'ü çıkar 3 kalır diyor. 20'de 3, 3 bölü 20. Doğru cevabım A seçeneğidir. Son sorumuz x artı 8 10 denklemini sağlayan x değeri kaçtır diyor bize. X'i yalnız bırakmak için buradaki artı 8'i karşı tarafa eksi 8 şeklinde atarsın. Artı 8 artık yok. X eşittir 10 eksi 2'den 2 sonucuna ulaşabilirsin. Doğru cevabım A seçeneğidir. Yazılım sona erdi. Yazılıdan aldığın puanı bizimle birlikte paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.